Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fasbir ala ma yekulun ve sebbih bihamdi rabbike kable tulu'i'ş şemsi ve kable gurubiha ve min ana'il leyli fesebbih ve etrafen nahari lealleke tarda. Sadakallahul azim. Taha suresi ayet yüz otuz. Bu ayeti kerimede Allah Celle Celaluhu Resulullah emrediyor. Fasbir ala ma yekulun. Tabi dönem Mekke dönemidir. Müşrikler Resulullah ve Müslümanlara baskı yapıyorlar. Allah Resulullah emrediyor. Fasbir ala ma yekulun. Yaptıklarına, sen hakkında söylediklerine sabret. Peygamber değilsin, haşa, alay ediyorlar. Buna sabret. Çünkü o dönem hala cihat farz kılınmış değildi. Müslümanlar da sıkıntılarda oldukları zaman, güçleri zayıf oldukları zaman Resulullah'a iktida edip sabretmeleri gerekir. Fakat sabrı destek olan, insanda sabrı artıran sebebi ifade ediyor. وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ قَبْلَ طُلُوعِ الشَّمْسِ وَقَبْلَ غُرُوبِهَا. Güneş doğmadan ve batmadan Allah'ı tesbih et, yani namaz kıl. وَمِنْ آنَاءِ اللَّيْلِ فَسَبِّحْ. Gece anlarında da namaz kıl. وَاَطْرَافَ النَّهَارِ Ve gündüzün taraflarında da, yani çok namaz kıl. لَعَلَّكَ تَرْضَى. Umid edilir ki razı olursunuz. Bunun karşılığında Allah'ın size vereceği cennetten dolayı razı olursun. Hitap Resulullah'dır sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için biz de Resulullah'a iktida ederek, Resulullah'a uyarak sıkıntılı anlarda namaza çok önem vermeliyiz ki neticede Allah Celle Celaluhu sabır gücünü versin. Çünkü zayıf olmayan bir hadis-i şerifte de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hakkında sahabeler şöyle demişler. İzâ hazabehu emrun salla. Resulullah'ın önüne sıkıntılı bir durum, ağır bir durum geldiği zaman namaz kılıyordu. Namazla rahatlıyordu ve o iş için sabrı elde ediyordu. Biz de aynı şekilde davranmamız gerekir. Maalesef günümüzde insanlar sıkıntısı oldu mu, özellikle ekonomik sıkıntılarında bankalara koşuyor. Allah korusun, e, faize konuşuyor, e, koşuyor.
Halbuki Resulullah namaza e, koşuyordu, ama namaza başlıyordu. Bizim de sıkıntılarımızda namaza, camilere, Allah'a dua etmeye önem vermemiz gerekir. Allah Celle Celaluhu e, bizi buna muvaffak kılsın inşallah. Bir de böyle yapanların razı olacağı, Resulullah razı olacağı, Resulullah iktida edenlerin de razı olacağını, İnsanların Allah'tan razı olmakla ilgili sahih bir hadiste şöyle geçiyor. Allah Celle Celaluhu cennet ehline diyor ki, ey cennet ehli, siz size verilen nimetlerden razı mısınız? Cennet ehli diyorlar ki, ya Rabbi, niye razı olmayalım ki? Kimseye vermediği nimeti bize vermişsiniz. Allah diyor, daha iyisini vereyim mi? Ya, ya Rabbi derler, bundan daha iyisi var mı? Evet der, bundan daha iyisi, ben artık sizden razı oldum. Bundan sonra hiçbir şekilde size gadap etmeyeceğim. Benim rıdam sizin için ebedi olmuştur. Allah Celle Celaluhu kendi rızasını bize de nasip etsin ve dünyada Allah'ın rızasına sebep olan ibadetlere, taatlara da bizi muvaffak kılsın inşallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Estağfirullah.